Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki günden beri bir yağmur, bir yağmur böyle beri benzer değil. Az önce şu havlu göl olmuştu böyle. Hemen lağımın ağzını açtık şuradan. Şu asman dibi dolmuştu. Şuralar böyle şey olmuştu. Zaten şuraya eşim ekmek ısladıydı. Abdullah ekmek getirdi. Ekmek ısladıydı. Onlar da paramparça olmuşlar zaten orada yağmurdan. Aşırı derecede yağdı. Aşırı derecede. Bakınsana belli zaten. Nasıl şey yapacaksa. Böyle nasıl yağdı hem de. Mübarek sanki sanki gök yarıldı. Bakın asmanın dibi daha dolu. Buralar şey. Burada tertemiz oldu yağmurun sayesinde. Şunlara bak. Sudan çıkıp sıçan gibi olmuşlar. Anam incirler maşallah şey olmuş. Bak görmüyor epeyden beri. Bakmıyorum ya. İncirler bayağı tutmuşlar. Üzümler de goruk olmuşlar. Şuraya düşmüş. Su dolmuş her yer. Hele şu yanarsa herhalde zaten su iyice doldu herhalde. Bakansana. Su dolu. Yolda su doldurmak, arabalar şarır ediyor. Şu tavuk şu şuraya geçmiş. Şuraya şöyle toprağa. Oraya kanatlarının altına da şeyleri almış. Cücükleri. Yerinden kıpırdayım demiyor. Zorla getire getire öbürlerini de beraber sedirin altına getirdik. Koyduk. Öyle şey yaptılar. İyi yağdı mübarek, iyi. Dışarıdan baksana çamur bile gelmiş içeriye. Bura komple göl olmuştu. Ben korktum dedim az daha böyle yağarsa evin içine su girer dedim. Öyle korktum. Karşıya da apartman yapıldı maşallah. Her yer apartman doldu. Yağmur. Bizim evin tavanı da çöktü çökecek arkadaşlar. Az kaldı.
Daha buradan damlıyor tıkır tıkır tıkır. Bunu da bana delinmiş ama yere çarpmasın, su dağılmasın diye eşim bunu böyle koydu buraya. Şuraya da ekmek demişler, eğer bunu şey yapmazlarsa bu ciğer ekmeğiymiş arkadaşlar. Ben bilmiyorum da eşim öyle diyor, ciğer ekmeği diyor bu diyor. Şey ekmeği belli zaten, kebap ekmeği. Bunu şey yapmışlar. Abdullah da demiş ben götürürüm eve demiş. Ciğerciler artanları geri kenarlarını veriyorlarmış kebapçılar. E, yumuşacıktı diyor Abdullah. Ben demiş götürürüm demiş. Ben demiş şey bizim tavuklarımız var demiş, onlara veririk demiş. Öylelikle almış getirmiş. Biz de pazar arabasının içine koyduk. Poşette kalıp da şey olmasın diye. Soğanımız daha burada var arkadaşlar. Birazını sattık. Biraz da daha duruyor. Şimdi içeriye gidelim. Arkadaşlar bura leğen. Bura su dolu. Şurada patlıcan vardı. Orada yere akmış. Şurada da böyle ıslak. Her yer akıyor. Şuralar da akıyor. Şuradan şöyle göstereyim. Dolabın üstü de akıyor. Tavanın her yeri akıyor. Her yeri. Şu bir babamdan kalan bir şey meselesi var. Daha sürdü. Mahkemesi sürdü sürdü. beş yıl mahkemesi sürdü. Herhalde parayı da vermesi epey bir şey olur. Sürer. Ora alsaydık inşallah bunun üstünü söküp yeniden yapacaktık. Binada minada gözümüz yok da zaten. En azından dedik hani şey e, akmasın, yere olsun, sorun yok. Depremde herkes binalardan kaçarken e, biz evimizde oturduk. Bundan sonra zaten afatlar azalmayacakmış arkadaşlar. Onun için daha beter çoğalacakmış. Onun için biz e, evimizde memnunuz, sadece üstü. İşte o da gelecek olan parayla gelirse şeyde gözüküyor. E-Devlet'te gözüküyor. Ama daha bir kişinin imzası daha lazımmış. Onun için bekletiliyor. O gün amcamın gelinini aradım işte. Ona dedim böyle böyle dedim. Abla dedim senin haberin var mı dedim. O dedi vallahi yok dedi haberim dedi. Ee, bir dedi onu dedi e, öğrenmek lazım işte şey yapmak lazım dedi. Öğrendiler de onlar. Demişler bir e, şey ölçümcü mü neci onun işte para şeyi varmış, imzası lazımmış. Onun için onun imzasını bekliyor arkadaşlar. Domatesim burada arkadaşlar. Dolapta et suyu ayırmıştım. Onları çıkarttım. Burada yazdan koyduğum bamiye vardı. Poşette onu çıkarttım.
Soğanımı da sarımsağımı soydum. Burada da etim var arkadaşlar. Bir parça bamya yapacağım arkadaşlar. Bugün işimiz var. Bir kısmet olursa Osmaniye yapıp geleceğiz. İşimiz var orada. Onun için yemeğimi dedim erken yapayım. Gidelim, gelelim. Ve karıncaların şeyi şurada. Yağmur var diye şimdi yoklar. Artık ne zaman gelirlerse arkadaşlar. Ah kaderim, kaderim. Neyse arkadaşlar, şimdi geri bunun altını şöyle bir açalım ve hemen kısalım. Şöyle. Onu çıkarttıydım. Aslında bu yemeği dün yapacaktım arkadaşlar. Dün de yapamadım. Dün böyle e, geri hastaneye gittik geldik ya. Ay yorgunluk, böyle bir şey mahvolduk. Vallahi hemen ne yapayım ne yapayım derken zaten şey yapıyordum. Bunu çıkartmadan önce zaten tavuğu şey yapmıştım. Tavuğu yaptım işte. Ondan sonra da şimdi bunu yapacağız ve artık ben yapayım, pişireyim. Rümeysa devamını getirir inşallah. Yağını koyalım arkadaşlar hemen. Mustafa da geldi, yattı. O da soğuk, üşüdü hava. Bu iki günden beri çok serin, çok güzel. Ay hep böyle olsa keşke. Ben yazı hiç sevmiyorum. Bu sene çok sıcak olacak diyorlarmış arkadaşlar. Bakalım kısmetimizde ne varsa artık nasıl olacaksa. Vallahi buralarda durulacak gibi değil. Keşke imkanımız olsa da yayladan bir ev alsak, yaylaya gitsek. Rahmetlik babacığım azıcık fazla bir şey bıraksaymış daha iyi olacakmış. Gene de Allah razı olsun. Biz evlatlarımıza ne bırakacağız bilmiyoruz. Vallahi ben şey yaptım dedim eşime. Dedim eğer o şey gelirse dedim bunun üstünü dedim güzel dedim hemen söküverek dedim. Dedim çinkosunu alalım geri yeniden. Altının şeyini falan alalım. Altına ama konta plak yaptırmayacağım bu sefer şey yaparsak. Medefe olan var ya kalın. Onlar daha iyi diyorlar. Medefe gibi aynı. Onlar daha iyi diyorlar. Ondan şey yapacağım, yaptıracağım. Konta plak hemen şişi veriyor, kavuluyor. İyi değil. Aa, bunu da yeni de yani şey göçtüğümüzde bu yol yoktu zaten, şeydi. Sadece çinkoydu bura. Ondan sonra göçtüğümüzde bir sene öyle oturduk. Bir sene, bir buçuk sene öyle oturduk çinkolu. Ondan sonra eşim gitti konta plak aldı getirdi işte. Burayı böyle şey yaptık, çaktık, arkadaşları falan geldi. Burayı şu giriş odayı falan çaktılar öyle. Ondan sonra öyle şey yaptık. Ama mesela orada şey değil ama orada kavladı. Burada aynı kavladı.
Leğenlerin içine bezler koydum. Bir tane kullanılmayan tişört vardı. Onu koydum sarı tasın içine. Her yerden bir akıyor. Yatak odasında çok şükür o eski şey kalmadı. Yatak odası şimdi öyle o kadar değil. O kadar şey yaptı eşim, silikon falan çekti oralara da ama buralarınki çürümüş artık, yani silikon milikon da kar etmiyor. İlaç yaptı şey yapmak için, ne onun adı, tutması için boya falan getirdi. Bir arkadaşı boya falan getirdi. Kardeş dedi bunu dök dedi, bu da tutuyor dedi. Bir branda alak dedik. Branda da büyük yokmuş. Tüm yokmuş daha doğrusu. Eşim de dedi ki ne şimdi dedi brandayı dedi koyarız dedi. Tüm olsa dedi hadi kenarlardan bir şekilde dedi ayarlarız. Şey yaparız dedi. Ama dedi yarım yarım olunca dedi ortalara da taş koymak gerekiyor dedi. E, o taşı da mesela şey e, ne anladı? Ağırlık yapınca ne oluyor? Altındaki çinkonun altındaki şeyler de çürümüş ya, ağaçlar da çürümüş ya. Aslında bu karıncaların çoğu da ondan kaynaklanıyor. Yaz bekleyeceğiz artık. Para ne zaman hesabımıza düşerse artık adımıza neyimize düşerse yazın eşyalarımızı dışarı çıkartacağız güzelce. Ondan sonra üstünü yaptırırız güzel inşallah. Oturup artık paranın gelmesini bekleyeceğiz bir şekilde. Üstü olursa gerisi kolay arkadaşlar. Üstü önemli zaten bizim için. Üstü oldu mu tamam. Su basmasına da Allah büyük suyu da şey yaparız sıhar bir şekilde. Aa, burada Ceyhan Devlet Hastanesi'nin acilinin olduğu yeri su basmış. Dün çocuklar paylaşmışlar, e, şey yapmışlar. Zaten oranın o gün hatta Rümeysa'yı götürdüğümde serum takıldığında da dışarıda biraz otururken tahlil sonucunu beklerken dedim ha. Kız Rümeysa dedim buraya dedim bir yağmur yağsa dedim. Yokuş aşağıya dedim. Yol dedim aşağı doğru geliyor dedim. Bir yağmur yağsa dedim buranın dedim ağacın içine dedim su girer ha dedim dolar dedim. Çünkü yerine bir çukurda bir de. Aynı dediğimiz gibi olmuş dün elemanlar temizliyorlardı. Hı? Bitmedi mi?
Ne oldu kız? Ne oldu? Şşş. Niye elini yüzüne koydun ya? Kötü geçti. Ne yaptın?
Kaydet süre bitti, hala kaydetmiyor.
Daha olmuyor mu? Rümeysa gündüz sabah şeye gidiyor, kütüphaneye gidiyor sınav için. Öğlen sonra da evde şeyden yapıyor, online giriyor. Süre bitti diyor, hala diyor şey olmadı diyor.
Geçenlerde böyle şey olduydu arkadaşlar. Kemik suyu vardı. Öyle haşladım, dolaba koydum böyle. Bardak koyacak yer olmadığı için, bardağı hani düzenli koyamadığım için şey koydum, böyle poşetlere koydum. Anamgil öyle yapıyorlarmış. Poşetlere koydum. Ben de öyle dolaba koydum. İyi oluyor yani, çıkarttıydım ne güzel. İçine şimdi bir tane de limon sıkarım. Kabuğunu soymadım domatesi. Mustafa geldi, ne pişiriyorsun dedi. Kazanı açtı baktı ilk önce. Bamya dedim. Eti gördü. Of dedi. Dedim oğlum bu son son dedim. Başka yok zaten dedim. E bu son dedi. Yenisi çıkacak dedi.
Kaydet.
Etmedi mi?
Allah'tan cevapları çektim de oradan kontrol edeceğim.
Sonuç ne zaman açıklanacak?
Sağlık
Salı günü mü? Rümeysa streslerde. Bir an...
Kaydetmedi ki sonuç açıklandı.
He?
Kaydetmedi ki.
E tamam, na- nasıl oluyormuş bunun, hiç mi giren yok mesela sorsan da?
Çökmüş site.
Sistemi çökmüş.
He.
<laughs> Milletin hepsi hücum etti.
Çocuklar sınıfta saat var gerekiyor. Ya işaretlediklerimi çektim artık. Cevap anahtarı falan olursa onları kontrol edeceğim.
Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.